Selam. Hmm. Hayır, şaşırmadık tabii ki. Hoş geldin, sefa geldin. Musti. Nasılsın, iyi misin? Bugün gelecek yayına. Söyledi. Akşama gelirim dedi. Bence hiçbir mahsuru yok. Her istediğini yapabilirsin. Niye kötüsün? Hayırdır? Hasta mı oldun? Geçmiş olsun. E niye kötüsün o zaman? Tamam. Morallerin mi ağrıyor? Anlat istersen. Anlatmak istersen buyur. Anladım, tamam. Saygı duyarız tabii ki.
Ha, Can hoş geldin. Aleykümselam. Nasılsın Can, iyi misin? Beğeni yapar mısın? Abone olur musun? Can Tezcan. Allah iyilik versin. Teşekkür ederiz. Evet, on altı kişi var maşallah. Katılım güzel. Ama şey, çok utanıyorlar. Hoş geldin Yiğit. Aa ne güzel. Yiğit nasılsın, iyi misin? Selam olsun İzmir'e. Oralarda sallandınız mı Yiğit? Geçmiş olsun. Allah zarar ziyan vermesin inşallah. Evet, on bir kişiyiz şu anda. Ve hala da olmaya devam ediyor. İstanbul, İzmir, Balıkesir, o taraflar. Allah'ım korusun inşallah cemil cümlesini. Hadi bakalım. Biri kalp atıyor, o sensin Mustafa. Senden başkası atmıyor onu. Ben biliyorum. Ha. Sanki seninle arkadaşız kanalda. Ben de sana abone oldum herhalde Can. Hı. Oo, geldi Mehmet. Hoş geldin, sefa geldin Mehmet. Nasılsın, iyi misin? Aleyküm selam. Allah'ın selamını verene baş tacı. Aldık selamı, kabul ettik. Tamam bakarım Can, tabii ki.
Allah iyilik versin. Çok mutlu oldum. <laughs> Mustafa seni yolacakmış bak. Merhaba, hoş geldin. Gül hoş geldin. Gül nasılsın? İyi misin? Yolumuz, yolmak serbest. Hadi bakalım. Kim daha çok yolarsa. Can kime diyorsan. Gül nasılsın? İyi misin? Hoş geldin. Aa Saliham geldi. Hoş geldin. Saliham nasılsın canım? İyi misin? Hoş geldin bacım. Ay teşekkür ederim Can. O sizin güzelliğiniz. Kalbiniz güzel. R- Ramze hoş geldin. Aa çok sağ olun. Allah razı olsun. Kalp güzelliği versin Allah. Ne? <laughs> Ne oldu ki? Anlamadım Salih. Ben diyeyim bir, bugün erken açayım yayını dedim. Hmm, Bilmiyorum. Bugün iltifat alıyorum bol bol. Sağ olsunlar. Ee, yok ortalık iyi, sakin Mehmet. Bir yaramazlık yok. Yok yok. <laughs> Yok, vukuat yok çok şükür. Aa, Ömür geldi. Ömür hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Yok bugün kızmıyorum Salih'cim, artık iyi davranıyorum. Ha, kafam bozmadılar yani, kafam bozan olursa gene kızabilirim. Niye ses az geliyor Mustafa? Ömürüm nasılsın? İyi misin kuzum?
Çok teşekkür ederim Can. Abone oldun mu? Gülnara abone oldun mu Gülnara? Nasılsın Gülnara? He, şimdi iyi mi? Tamam. Teşekkür ederim, sağ olun. Bilmiyorum, internettir o. İnternettendir o zaman. Mehmet sen nerelerdeydin? Neler yaptın? Her şey yolunda mıydı? <laughs> Kayıp balık Memo. Mustafa bir alemsin ya. <laughs> Nereden de aklınıza geliyor bu laflar? Tamam Salih, çok teşekkür ederim. <laughs> Günümüz iyiydi, fena değil. Arkadaşlar bilmiyorum nasıl. Hayırdır inşallah. Mehmet hayırdır? Gönül acısı mı? Gönül sancısı mı var acaba? Öyle bir şey mi var? Efendim Musti. <coughs> Evet. Arkadaşlar deprem hissedenler var mı burada? Hisseden varsa geçmiş olsun. Allah korusun. Erken kalkmak güzeldir. Ömür. Evet evet altı nokta bir oldu. Allah'ım esirgesin beterinden. Zarar ziyan vermesin tüm ülkeme. Allah'ım korusun. Ay teşekkür ederim Günler, sen de çok güzelsin. Günler kaç yaşındasın? Nereden katılıyorsun? Allah esirgesin, hiç kimseye zarar ziyan vermesin. Hep tek, hoş geldin. <laughs> Hep tek, hoş geldin. Mutfak bahane, evet, sohbet şahane, doğru. Yunus mu?
Ha tamam. Yunus nasılsın, iyi misin? Bu arada. Bir şey olmaz inşallah, kapanmaz. Hadi bakalım şey, çatıyı doldurun. Bir yere gitmeyin lütfen. Giden arkadaşları geri getirin. Başka yayınlardan. Ay en güzel günler. Ahmet hoş geldin. Hasretim gelir inşallah. Mustafa, Mehmet. Sesi kapatayım, burası sende. Ömür, Mustafa, hepinize diyorum. Burası size emanet. Evet. Hasret geliyor da Rojda gelmiyor. Bu yayın size emanet, tamam mı? Ne zaman verdin rapor? Ha. Bak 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 rapor vermiş. Benden çok onları dinliyorum vallahi. Helal olsun. Hiç bana bilgi verme yok, bir şey deme yok. Sayıda var, sallama da yok. Selver hoş geldin. Kıskandım, evet kıskandım. Asıl büyüklere, ablalara denir. Onlar benden sonra. Hadi ver bakalım o zaman, bekliyorum hadi. Yaz. Yaz hadi. Selver o. O Lunam gelmiş, hoş gelmiş. Kız sen nerelerdesin Lunuş? Sana ihtiyacımız var bir tanem.
Bunlar yemiyor.
Teşekkür ederiz Lunacığım. Sağ ol, Allah razı olsun.
Oo. Yaz hadi. <laughs> Alper hoş geldin. Hepiniz de bir ayrı bir tatlısınız, ayrı bir alemsiniz. Aynen olmazdı. Gönül eğliyorlar. Olmaz da onlar bilmiyor.